Beş tane mal teslim ettim, üç tane kalmış.
Erol'un oraya dolandı.
Benim kanım uyanık.
Erol'un oraya dolandı. Bunlar peşine geldi. Bunlar dedim oradan alırız nasıl olsa. Hey!
Dur lan dur, şabanın şimdi tek tek çektirme.
Peşinden çıktım, üçünden geldim. Oraya dolandı ya. Mecbur bunlar peşine geldim.
Erol, Erol gitmiş şimdi oraya.
Daha nereye gidiyorsunuz acaba? Daha nereye? Dön kız. Hey! Akşam oldu akşam. Evin yolunu bilmiyorsunuz. Yürü. Mallara sahip çıkamıyorsun diyene bak. Arabayla mal arıyor.